Kemal özgürlük demek en güzel şarkıdır dudaklarda. Yine başımızda nöbette yine kim demiş bizden uzaklarda. Evet, en güzel şarkılardan bir tanesiyle başladık. Bugün Atatürk'ün hayatını sizlere bu şekilde bir bölümünü en azından bu şekilde anlatacağım. Evet, biliyorsunuz çocuklar, Atatürk hepimiz gibi bir çocuktu ve Atatürk 1881 yılında o zamanlar bir Türk yurdu olan Selanik'te dünyaya geldi. Annesinin adı Zübeyde Hanım, babasının adı Ali Rıza Efendi'ydi. Kız kardeşinin adı ise Makbule Hanım'dı. Bunları zaten dersimizde işledik, hepiniz biliyorsunuz ama unutmamanız gerekiyor. Evet, Atatürk de hepimiz gibi bir çocuktu dedik. Atatürk'ün okula başlama zamanı geldiğinde annesiyle babası arasında küçük bir tartışma oldu. Fikir ayrılığı oldu daha doğrusu. Annesi onun mahalle mektebine gitmesini istiyordu. Babası ise onun daha iyi bir okul olan Şemsi Efendi Okulu'na başlamasını istiyordu. Ama bu tartışma sonucunda annesi galip geldi ve Mustafa Kemal Atatürk mahalle mektebine başladı. Çok başarılı bir öğrenci olduğu için orada da çok iyi bir şekilde derslerini yapıyordu. Fakat babası bir kereste tüccarıydı ve geçirdiği bir rahatsızlık sonucunda erken yaşta.
Merhaba çocuklar, bugün sizlere Atatürk'ün hayatını anlatacağım. Evet, önce bir etkinliğimiz var, onunla beraber başlayalım. Atatürk'ün çocukluğunu biliyorum. Evet, Atatürk'ün çocukluğu, Atatürk öğrenim hayatı boyunca son derece başarılı, disiplinli, akıllı, çalışkan bir çocuk, bir öğrenci olarak hayatını sürdürmüştür. Şimdi gelin Atatürk'ün çocukluğunu kısaca size okuyalım. Atatürk öğrenim hayatı boyunca çalışkan bir öğrenci olmuştur. Okuduğu bütün okulları başarıyla tamamlamış, çocukluk hayali olan askerlik mesleğine kavuşmuştur. Evet, Atatürk büyüdüğünde bir asker olmak istiyordu ve bu sebepten dolayı da zaten başarılı, zeki, akıllı bir çocuktu. Çok çalıştı ve askerlik mesleğine kavuştu. Şimdi Atatürk'ün <clears throat> gittiği okulları sizlerle beraber önce öğrenelim. Atatürk ilk olarak mahalle mektebine gitti. Sonra Şemsi Efendi İlkokulu'na gitti. Sonra Selanik Askeri Rüştiyesi'ne gitti. Daha sonra Manastır Askeri İdadisi'ne gitti. Sonra Harp Okulu'na geçti. Ve Harp Okulu'ndan sonra da Harp Akademisi'ne geçti. Evet, Atatürk'ün gittiği 6 tane okul var. Birincisi Mahalle Mektebi, ikincisi Şemsi Efendi İlkokulu, üçüncüsü Selanik Askeri Rüştiyesi, dördüncüsü Manastır İdadisi, beşincisi Harp Okulu ve altıncısı da Harp Akademisi'dir.
Gelin etkinliklere bakalım. Aşağıdaki cümlelerden doğru olanların başına D'yi, yanlış olanların başına da Y'yi boyayalım demiş. Atatürk'ün ilk gittiği okul Şemsi Efendi İlkokulu'dur. Doğru mu? Tabii ki yanlış. Atatürk'ün ilk gittiği okul Şemsi Efendi değildir. Şöyle işaretleyelim. Evet. Aslında rengini de değiştirebiliriz. Şöyle yapalım. Şöyle tik atalım. Kalınlığını da biraz değiştirelim çocuklar. İkincisinde diyor ki Atatürk çok başarılı bir öğrenciydi. Evet, Atatürk çok başarılı, zeki, çalışkan, idealist bir öğrenciydi. Atatürk ailesine değer veren, aile bağları kuvvetli bir insandı. Kesinlikle doğru. Atatürk ailesini çok önemseyen, aile bağları çok kuvvetli ki bunu nereden anlıyoruz en iyi? Bunu yaptığı, ülkemiz için yaptığı birçok iyilikten, birçok çalışmadan anlıyoruz. Atatürk'e Kemal adını matematik öğretmeni vermiştir. Evet, bunun küçük bir hikayesi var aslında çocuklar, biliyorsunuzdur, duydunuz daha önceki derslerimizde de. Atatürk matematik dersinde son derece başarılı olduğu için onu çok seven bir matematik öğretmeni var. Onun da adı Mustafa. Matematik öğretmeni ona diyor ki senin adın da Mustafa, benimki de Mustafa. Sana bundan sonra Kemal adını da verelim. Senin adın Mustafa Kemal olsun diyor. Evet, Atatürk'e matematik öğretmeni Kemal adını veriyor. Evet, bir sonrakine bakalım. Evet çocuklar, bugün tekrar Atatürk olmadı. Buraya kesiyoruz. Şimdi Atatürk'ün kişisel özelliklerinden size kısaca bahsedelim. Atatürk'ün kişisel özellikleri. Atatürk, milletimizin bağımsızlığı için Kurtuluş Savaşı'nı başlatmış büyük bir liderdir. Kurtuluş Savaşı sonrasında kurulan yeni devletin çağdaş uygarlık seviyesine gelebilmesi için birçok çalışmalara imza atmıştır. Atatürk'ün böyle bir lider olmasına katkı sağlayan özellikleri ileri görüşlü, zeki, bunların altını çizelim. İleri görüşlü, zeki, çalışkan olması, bilim ve akla önem vermesi, planlı ve kararlı hareket etmesi, insanlara ve onların fikirlerine saygı duyması, siyasi zekaya sahip olmasıdır. Atatürk çocukları çok severdi.
Her zaman onlara yarınlarımızı, geleceğimizi emanet edeceğimizi vurgulardı. Evet, Atatürk gerçekten çocukları çok severdi çocuklar ve onların geleceği planlayacak, geleceği düzenleyecek, geleceğimizi emanet edeceğimiz insanlar olacağı için ayrı bir önem verirdi. Gelin şimdi beraber etkinliklerimize gidelim. Evet, Atatürk'ün kişisel özelliği olan balonları boyayalım demiş. Biz tik atalım isterseniz. İleri görüşlüydü. Evet, Atatürk son derece ileri görüşlü bir insandır. Cesur bir askerdi, doğru. Düzenli ve disiplinliydi, doğru. Çocukları çok sever, kesinlikle doğru. Sorumluluk sahibi, evet. Yaptığı işe inanmayan, asla değil. Başkalarının fikirlerini önemseyen, evet, kesinlikle doğru. Sabırsız, hayır, Atatürk son derece sabırlı. Vatansever, kesinlikle. İşbirliği yaparak çalışan, evet. Kendine güvenmeyen, değil. Zeki ve çalışkan. Evet, Atatürk'ün kişilik özelliklerini gördünüz. İleri görüşlü, cesur bir asker, düzenli ve disiplinli, çocukları çok seven, sorumluluk sahibi, başkalarının fikirlerini önemseyen, vatansever, işbirliği yaparak çalışan, zeki ve çalışkan bir insandır Atatürk. Şimdi Mustafa Kemal'e Atatürk soyadı nasıl verilmiştir? Soyadının verilmesiyle ilgili bilgileri araştırarak yazalım. Bu aslında araştırarak yazabilirsiniz ama biz hemen burada araştırdığımız şeyi yazalım. Bu soyadı Mustafa Kemal'e Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından verilmiştir. Ayrıca Atatürk soyadının başkası tarafından kullanılması kesinlikle ve kesinlikle yasaklanmıştır çocuklar. Mustafa Kemal'e Atatürk soyadını Türkiye Büyük Millet Meclisi vermiştir ve başkası tarafından kullanılması da kesinlikle yasaklanmıştır. Aşağıdaki Evet, Atatürk'ün gençler, Cumhuriyeti biz kurduk, onu yaşatacak ve koruyacak olan sizlersiniz sözüyle anlatılmak isteneni yazalım şeklinde bir ifade var. Burayı isterseniz sizler de yorumlarınıza yazabilirsiniz. Şimdi 27. etkinliğe bakalım. Aşağıda Atatürk'ün yaşamına ait olaylar karışık halde verilmiştir. Oluş sırasına göre numaralandıralım. Hadi gelin beraber numaralandıralım.
Şimdi Atatürk'ün hayatında bazı olaylar olmuş ve bunlar 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkarak Kurtuluş Savaşı'nı başlatmış. 29 Ekim 1923'te Cumhuriyeti ilan etmiş. 10 Kasım 1938'de Dolmabahçe Sarayı'nda vefat etmiş. Atatürk Harp Akademisi'ni bitirdi. Atatürk 1981'de Selanik'te doğdu. 30 Ağustos 1922'de Kurtuluş Savaşı kazanıldı. Atatürk Şemsi Efendi İlkokulu'na gitti ve 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açtı. Evet, ilk sırada yer alacak olan tabii ki Atatürk 1981 yılında Selanik'te doğdu. Sonra Atatürk Şemsi Efendi önce mahalle mektebine gidiyor, unutmayın, ama onu burada yer almadığı için biz burada bulunanları sıraya koyuyoruz. Sonra Şemsi Efendi ilkokuluna gidiyor. Evet. Diğer okullara da gidiyor ama burada sadece Harp Akademisi'ni vermiş. Üçüncü sırada Atatürk Harp Akademisi'ni bitirdi. Gördüğünüz gibi. Ve dördüncü sırada 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkarak Kurtuluş Savaşı'nı başlatıyor. Evet, ülkemiz için çok büyük bir tarih. Biliyorsunuz 19 Mayıs 1919 tarihini Atatürk gençleri armağan ederek Gençlik ve Spor Bayramı adı altında gençlere armağan ediyor ve bu tarihin unutulmamasını da güzel bir yaklaşımla paylaşıyor bizlerle. Ve sonra Samsun'a çıkarak Kurtuluş Savaşı'nı başlattıktan sonra 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açıyor. Gördüğünüz gibi. Meclisimizi de açtık. Sonra 30 Ağustos 1922'de Kurtuluş Savaşı'nı kazanıyoruz. Gördüğünüz gibi. Sonra 29 Ekim 1923'te artık yeni bir yönetim şekli olan, ülkemizdeki insanlara en uygun olan yönetim şekli olan Cumhuriyeti ilan ediyor. Ve 10 Kasım 1938 yılında Dolmabahçe Sarayı'nda hayata gözlerini kapatıyor çocuklar. Evet, şimdi size Atatürk'ün gittiği okulları anlatacağım. Mahalle mektebi diye başlamadan önce aslında hemen şunu söyleyeyim size. Mektep dediğimiz şey ilkokul, rüştiye dediğimiz yer ortaokul, idadi dediğimiz yer lise, akademi dediğimizde yüksekokul, yani şimdiki üniversiteye denk geliyor. Evet, Atatürk ilk olarak mahalle mektebine gitmiştir. Yani mahalle mektebi dediğimiz ilkokuluna gidiyor. Sonra Şemsi Efendi İlkokulu'na gidiyor. Sonra
Annesinden gizli olarak birazdan anlatacağım. Selanik Mülkiye Rüştiyesi Ortaokulu'na gidiyor. Bunun sınavları var. Annesinden gizli olarak sınavlara katılıyor ve asker olmak istiyor çünkü en büyük hayali o. Sonra Selanik Askeri Rüştiyesi'ne ortaokuluna gidiyor. Sonra Manastır Askeri İdadisi dedi. Yani Manastır Askeri Lisesi'ne gidiyor. Sonra İstanbul Harp Okulu'na, en sonunda da İstanbul Harp Akademisi yani İstanbul Harp Yüksekokulu'na gidiyor. Evet, gördüğünüz gibi Atatürk'ün gittiği okullar bu şekilde çocuklar. Şimdi gelelim Atatürk'ün hayatında sizlere paylaşacağımız. Ben size mahalle mektebini göstermek istiyorum. Şöyle, bu gördüğünüz yer Atatürk'ün gittiği mahalle mektebi, yani ilk gittiği okulun resmi. Gördüğünüz gibi. Evet, Mustafa Kemal'in eğitim hayatına başladığı ilk okul burası. Devam edelim. Burayı anlatmıştık ama yine hemen kısaca bahsedeyim. Annesi Mustafa Kemal'in dini eğitim almasını, babası ise Mustafa'nın modern bir eğitimle, modern yöntemlerle eğitim veren Şemsi Efendi Mektebi'ne göndermek istiyor. Ama Ali Rıza Bey ve Zübeyde Hanım'ı kırmayarak Mustafa'yı önce mahalle mektebine yazdırıyor. Sonrasında da Şemsi Efendi Mektebi'ne yazdırılıyor. Evet. Gördüğünüz gibi bu da Şemsi Efendi İlkokulu. Evet, şimdi devam ediyoruz. Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ni görelim. Selanik Mülkiye Rüştiyesi de devletin memur ihtiyacını karşılamak için kurulmuş okullardandır. Gördüğünüz gibi. Şimdi evet. Atatürk'ün bir yazısı var, bir paylaşımı, bir düşüncesi var. Onu size aktarayım. Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ndeyken mahallemizdeki binbaşı Kadri Bey'in oğlu Ahmet askeri rüştiye yani ortaokulda gidiyor ve askeri üniforma giyiyordu. Onu gördükçe ben de böyle giyinmeye çok hevesleniyordum. Sonra sokaklarda subaylar görüyordum. Subay olmak için önce askeri rüştiye girmek gerektiğini anlıyordum. O sırada annem Selanik'e gelmişti. Askeri rüştiye girmek istediğimi ona söyledim. Annem asker olmamı istemiyordu. Sınav zamanı ona sezdirmeden gizlice yani rüştiye giderek sınava girdi ve sınavı kazandı Mustafa Kemal. Askerlik mevsimi, bunu geçiyoruz. Evet. Şimdi Sonra Manastır Askeri İdadisi yani lisesine gidiyor. Bu gördüğünüz Manastır Askeri İdadisi çocuklar. Evet. Eğitim hayatına burada devam ediyor. Mustafa Kemal'in askeri idadesinde okuduğu okul 1897 yılında Osmanlı-Yunan Savaşı çıkıyor ve burada da okuldan şöyle yazalım, şöyle söyleyelim. Bu savaşa katılmak için de okuldan kaçıyor fakat yaşları küçük olduğu için okula tekrar geri döndürüyorlar Mustafa Kemal ve arkadaşlarını savaşa katılmak için, ülkemizi savunmak için böyle bir girişimde bulunuyor ama küçük olduğu için tekrar geri dönüyor. Evet. 2-3 ay gizlice Frerler Okulu'nun özel sınıfına gidiyor ve böylece okulundakinden daha fazla Fransızca öğreniyor. Biliyorsunuz Atatürk dili öğrenme konusunda çok yetenekli bir kişi. İstediği diller olduğunda öğrenmek onun için hiç zor değil. Şimdi şunu göstermek istiyorum. Evet, bu İstanbul Harp Okulu. Mustafa Kemal Askeri İdadesini başarılı bir şekilde bitirdikten sonra 1899 tarihinde İstanbul Harp Okulu'na kaydoluyor çocuklar. İstanbul'da okumuş olduğu ilk okuldur İstanbul Harp Okulu. Evet, İstanbul Harp Okulu'ndan da Mustafa Kemal Teğmen rütbesiyle Türk'ün sizlere bir çocukla arasında geçen küçük bir konuşmayı izleteceğim.
Aa,
Ne oldu çocuk?
senin eline diken batar mı?
Batmaz mı?
Senin elin kanar mı?
Kanamaz mı?
Ama sen Atatürk değil misin?
Öyleyim çocuk.
Ama...
Sen şimdi bırak benim kim olduğumu. Bu gülü yetiştireceksen canın yanacak. Elin kanayacak. Güneş seni terletecek. Bu bahçede gül bitmez diyenler olacak. Gül öyle yetiştirilmez, böyle yetiştirilir diyenler olacak. Sen kendine şunu soracaksın. Ben burayı gül bahçesi yapmak istiyor muyum? Ben burada dünyanın en güzel güllerini yetiştirmek istiyorum. Eğer çok istiyorsan, ne eline batan diken, ne de söylenenler umurunda olmayacak.
Kim olursan ol. Tek isteğim şu kokuyu duymak olacak. Anladın mı?
Anladım.
Aferin sana. Hadi bakalım. Devam.
Ülkemizin ve bankamızın kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü saygıyla anıyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi Mustafa Kemal Atatürk'le bir çocuk arasında geçen hikayede bize bahsettiği şey ne Atatürk'ün? Ne anladık buradan çocuklar? Demek ki bir işe başladığımızda önümüze engeller, zorluklar, güçlükler çıkacak. Biz de bu işten caydırmak isteyenler olacak. Hayallerimizi gerçekleştirmek uğruna bizim önümüze hep engel koyanlar olabilecek. Bizim amacımız ne? Gerçekten iyi, doğru ve güzel bir şey yapmaya çalışıyorsak önümüzdeki bütün engellerin hepsini görmezden gelerek hedefimize kilitleneceğiz. Yapmamız gereken şeyi büyük bir çabayla, çalışarak, yılmayarak yapacağız. Şimdi